Bir yılda neler olduğunu sen gerçekten hiç anlamıyorsun herhalde. Bir insan ancak sevgiden dolayı bu kadar uzun süre sorumluluk almaya devam edebilir. Bunu ancak hissediyorsa yapar. Ne sanıyorsun sen? Virat bütün bunları sorumluluk duygusuyla mı yaptı? Senin yanında durup ailesine karşı gelmesi de sorumluluktan mıydı? Sana yakut kolye vermesi de sorumluluktan mıydı? Sana doğum günü sürprizi hazırlaması da sorumluluktan mıydı yani? Sen o kazayı geçirdiğin zaman onun halini görmedin mi? O kadar endişeliydi ki, o kadar çok ağladı ki. Sence neden ağladı? O da sorumluluktan mıydı? Hayır Sai. Seni sevdiği için ağladı. Ailesinden hiçbir şeyi saklamayan Virat var ya, seninle yıl dönümünü planlamak için herkese yalan söyledi. Sen bunların sorumluluktan olduğunu mu sanıyorsun? Sevgi bu değilse nedir ki Sai? Sen söyle bana.
Halam doğru söylüyor yenge. Virat sana seni sevdiğini anlatabilmek için her yolu denedi.
Yeter artık. Söylediklerinin doğru olduğuna inanamıyorum. Çünkü ben gerçeği adım gibi biliyorum. Bundan eminim. Bütün hayatımı büyük bir yanılgıyla yaşamak istemiyorum ben.
Sen zaten şu an büyük yanılgıyla yaşıyorsun yenge. Dürüst olmak gerekirse bu balon patladığında sana acı ve kederden başka bir şey kalmayacak. Virat'ın seni ne kadar sevdiğini anlamadığın için kendini asla affedemeyeceksin.
Sana anlatmaya çalıştığımız şeyi çok iyi düşünmelisin Sai. Hayatta her şeyin bir sınırı vardır. Bu sınırı aşmaman gerekiyor. Virat'ın senden o kadar uzaklaşmasına izin vermemelisin. Yoksa sonra istesen de bir araya gelemezsiniz. Onun sana büyük bir sevgiyle getirdiği hediyeyi geri vererek zaten büyük bir hata yaptın. Aynı hataları tekrarlama lütfen.
Ama ben bir hata yapmadım ki. Farklı düşünmemi bekleyemezsiniz benden. Virat'ın beni sevdiğine inanamam. Sonuçta kendim gördüm. O gün kafede Virat ve Pakhi abla oturmuş birbirlerinin elini tutuyorlardı.
Kim bilir daha kaç kez, beni daha kaç kez inciteceksin Sai. Pakhi ile aramda hiçbir şey olmadığını sana defalarca söyledim ama sen hala durumu anlamak istemiyorsun.
Öyle mi? Peki niye Virat'ın tayinini durdurdun?
Eğer Virat'a karşı hiçbir şey hissetmiyorsan neden öyle bir şey yaptın? Sai, sen kabul etsen de etmesen de hepimiz çok iyi biliyoruz ki Virat'ın tayinini sen ertelettin. Konuşsana, neden susuyorsun? Söyle bize. Sen yaptın değil mi? Tayinini durdurmak için gittin. Sai, ya sen ya da Patrilika bunun arkasındasınız. Söyle bize Sai, madem Virat'ın seni bütün kalbiyle sevdiğine inanmıyorsun, neden tayin olup gitmesini engelledin? Burada kalması ya da uzağa gitmesi senin için ne fark eder ki?
Evet ama Virat'ın tayinini kendim için erteletmedim.
Bu çanta kimin efendim?
O mu? O benim kızımın. Getir, ver bana.
Pulkit'in evine bu çantayla mı gittin?
Hayır, ben bugün şu çantayı almıştım.
Bu demek oluyor ki tayinimin askıya alınmasının arkasında gerçekten Sai var. Sai bana yalan söyledi. Ona defalarca sormama rağmen bana yalan üstüne yalan söyledi.
Evet hala. Emniyet müdürünün ofisine gittim. Oraya gidip Virat'ın tayinini bir şekilde durdurmasını istedim. İptal et dedim. Ona yalvardım.
Ama Sai yenge, bunu son anda nasıl yaptın?
Ben ona durumu anlattım. Virat'ın burada kalıp ailesiyle ilgilenmesinin önemli olduğunu söyledim. Ayrıca Virat'ın son birkaç gündür zihinsel anlamda kötü durumda olduğunu da söyledim. Birkaç gündür kendini iyi hissetmediği için doktor onun dinlenmesini söyledi dedim. Ayrıca emniyet müdürüne söz verdim. Virat'a çok iyi bakacağım. Evde huzurlu bir ortam yaratacağım dedim.
Neden herkes Sai'yi beni sevmeye zorluyor? Sai'nin bana acımasını istemiyorum. Gitmiş tayinimi bile askıya aldırmış. Ama bunu ailem için yapmış. Kendi istediği için değil. Burada kalmam ya da gitmem onun umurunda bile değil.
Yenge, şimdi sen kalbinle değil, aklınla düşünmelisin. Hepimiz bunu biliyoruz. Virat'ın seni bütün kalbiyle sevdiğini hepimiz biliyoruz. Ve sen bize yanıldığımızı söylemeye çalışıyorsun. Nasıl oluyorsa hepimizin aynı hatayı yaptığını iddia ediyorsun yenge. Lütfen yenge, kendine karşı dürüst olduğundan emin ol. Neden gerçeği kabul etmediğini bir türlü anlayamıyorum.
Sai, hayat herkese gerçek aşkı vermez ama sen onu bulmuşsun. Onun değerini bil ve böyle elinden kaçırma. Gerçek aşk sadece bir kez karşına çıkacak bir şeydir. Eğer onu zamanında kabul etmezsen bir gün ortadan kaybolur ve bir daha asla geri gelmez. Lütfen düşün biraz.
Biliyor musunuz, Samrat'ın bu şekilde içten güldüğünü ilk kez görüyorum. Eski Samrat'ımızın geri döndüğünü şimdi hissediyorum. Devi ile Pulkit de gelince mutluluğumuz ikiye katlandı.
Evet. Devi biraz daha kalmış olsaydı daha iyi olurdu.
Doğru.
Merak etme yenge. Yarın dua için tekrar gelecek, öyle değil mi?
Evet.
Ben de bugün çok mutluyum. Oğlum, hep böyle mutlu kal. Dualarım seninle. Mutlu olun.
Harika, harika.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.